Efendim herkese merhabalar Turbo Tuning TV'den. Bugün E36 kasa BMW çektik. Ahmet arkadaşımın aracı.
Merhabalar.
Biraz sohbet edeceğiz. Aracı hakkında biraz bize bilgiler verecek. Ahmet merhabalar. Bizi kırmadın, arabanı getirdin.
Merhaba. Ne demek?
Teşekkür ediyorum. Önce biraz kendinden bize bahset istersen.
Ben Ahmet. Grafik tasarımcıyım. Bir holdingde grafik tasarım sorumlusu olarak çalışıyorum. Araba hobilerim var. Bildiğin üzere.
Evet.
Orjinal hastasıyım. Bir arkadaşımızdan denk geldi bu. İşte zaten E36 benim çocukluk hayalimdi. Düzgün bir E36 coupe çocukluğumdan beri hayalini kurduğum bir arabaydı.
Hı hı.
Nasip şimdiyeymiş. İşte yaklaşık 5 ay oldu. 5 aydır bende. Aldık. Bir takım revizyonlar vardı. Onları yaptık. Elden geçirdik. Şu an istediğimiz gibi oldu.
Güle güle kullan. Şimdi tamponları orjinal artık E36 yok. Hepsi M3'e çevrilmiş tarzda.
Evet. Evet.
Seninki gerçekten nadir olanlardan.
Kesinlikle. Zaten BMW'den daha fazla M3. BMW'nin <laughs> üretiminden çok daha fazla M3 var piyasada.
Değil mi? Kaç model aracın?
Bu 94 model M50 B20 motor.
320.
320.
Oynama var mı motorda herhangi bir şey?
Motorunda hiçbir yerinde oynama yok. Zaten benim bunu alma sebebim de tamamen o.
Yani stok olmuş.
Kurcalanmamış bir araba. Ön arka tamponları yani sinyallerine kadar şu anda tamamen BMW logolu orjinal takılı. M3'e hiç çevirmemişler bu arabayı. İşte
Biraz da zaten nadir olmasını ve güzel olmasının sebebi kurcalanmamış olması değil mi?
tabii ki tabii ki kurcalanmamış bir araba olduğu için zaten tercih ettim.
Jantlarına varana kadar üzerindekiler komple orjinal.
Evet, o
Üzerindeki hangi seri jant var bunun?
Style 13 diye geçiyor. M50 motor E36'larda çıkan orjinal jantı fabrikanın koyduğu 15 inç.
Hı hı.
Aldığımda bu jantlar yoktu. Biraz araştırdık. Zaten hani sıfırını bulamadığın için hurdacıların altının üstüne getirdik.
Ne kadar sürdü bu?
2 ay civarında buldum. Hani buldum daha önce. Başkasında vardı satılık güzel bir şekilde. Yalnız çok uçuk miktarlarda olduğu için o yüzden biraz arama sürecimiz daha uzun sürdü. Hani değerini verelim istedik. Aldık. 15'e çevirdik jantlarımızı. Orjinal amortisörlerimiz takılı. Şu anda yan sanayi hiçbir ürün yok.
Hepsi orjinal yani.
Fabrikanın koymadığı hiçbir ürün yok arabanın üstünde.
Yakın videolarını da çektim. Şimdi onları da zaten size göstereceğim. Sinyallerinden stoplarına, farlarına varana kadar hepsinin üzerinde orjinal Bosch logoları duruyor. Alman logoları duruyor arabanın.
Evet, sinyallerde BMW logoları var.
Hı hı.
Stoplar da aynı şekilde BMW logolu. Orjinal turuncu hepsi.
İşte ekstra aracın hasar sorgulamasını yaptığımda iki tane bedelsiz kayıt çıkıyor.
Kaza durumu var mı araçta, herhangi bir şey bilmiyorum.
Üçer sene arayla iki defa bir kayıt açılmış. Karşı tarafın sigortasından açılmış sanırım. O yüzden bedelsiz olarak çıkıyor.
Hı hı.
Onun dışında ekspertize sokmadık arabayı. Tanıdığımız, bildiğimiz bir insandan aldık. Herhangi bir ekspertiz raporumuz yok. Zaten hani bu yaştan sonra da 94 model arabada tutup da yok burası değişmiş, şurası böyle bir
Tabii. Zaten onu ararsak takıntı olacak.
takıntımız olmayacak. Tek bildiğimiz işte tavanında boya yok. Onun dışında bel altında boya var. Duruşu bizi cezbediyor. Bir de şöyle bir güzel bir yanı var.
Evet.
94 model. Ben aldığımda 197 bin kilometredeydi. Daha LPG hiç görmemişti.
Orijinal kilometre.
Orijinal benzinli halde kullanmışlar. Ben aldım işte 3000 kilometre civarı yol yaptım. Şu an hala hevesimi tam anlamıyla alamadığım için biraz geziyorum.
Biraz geziyorsun.
Biraz
Daha önce hangi araçlar oldu? Ne tarz araçlara bindin Ahmet?
ya genel olarak spor arabaya bindim hep. Golfçüyüz biz. Volkswagen'ciyiz aslında.
BMW işte bu <laughs> geçiş biraz değişik oldu.
BMW, aynen BMW'ye geçiş biraz değişik oldu. Ben şöyle bir olay geçirmiştim. İlkokul 3 civarıydı sanırım. O zamanlar tabii bizim dönemimizde böyle şey yok. Hani bilgisayardan film açayım, internetten izleyeyim yok. Televizyonda akşam ne film çıkarsa ailecek oturup karşısında onu izliyoruz. Kaptı Kaçtı Sevgili diye bir tane film. Film adam bir kızı kaçırıyor. Kızı kaçırırken de kızın arabasını alıyor. Araba E36 coupe. 320.
Kırmızı değil miydi o araba?
Kırmızı.
O filmi ben de izledim. Gerçekten mükemmel.
Hep beraber o filmi izledik. O zaman abim var işte. Abim de biraz arabalara meraklıdır.
Hı hı.
Onda da işte 2.5 STI vesaire vardı. O da biraz badireler atlattı.
Hı hı.
Dedim abi bu ne? Dedi BMW 320 coupe bu. E36 kasa dedi. Dedim ben büyüyünce bu arabadan alacağım. Ondan sonra biraz hırçın kullandığımı bildiği için babam bana şöyle bir cümle kurdu. BMW arabasını alırsan benim kapımdan içeri adım atamazsın.
Nasıl razı ettin peki?
Şöyle oldu. Arabayı aldım. Bahçeye getirdim. Bizimkileri aradım. Dedim bir balkona çıkın. Çıktılar. Dedim bu benim arabam. Ben bunu aldım. Alıp getirince hiçbir şey diyemediler. Babam BMW karşı biraz şeydir, ön yargılı. Bunu aldım. Normalde babam benim diğer arabalarımda da mesela bundan önce Golf 3 Cabrio vardı bende.
Hı hı.
Air süspansiyonu, kamuflajlı vesaire. O vardı. Ona zaten hiç bindiremedim. Hiç binmedi o arabaya. Bunu aldım işte geçenlerde ben mesai saatim çok uzun benim.
Hı hı.
Biraz şehir dışında iş yerim. Sabah 6.30'da evden çıkıyorum. Servise biniyorum gidiyorum. Akşam geldiğinde 7.30 oluyor. O derece olduğu için hafta içi hani sanayiye vesaireye bir de pandemiden dolayı hafta sonu kapalıydı.
Hiçbir yere gidemiyoruz. Evet.
Arabanın süreci de o yüzden uzadı, revizyonu süreci.
Babama dedim ki böyle böyle bir arabayı hani götürür müsün ustaya? Ben onu kullanamam, şöyle böyle bir başladı yine. Sonra arabayı götürdü. Aradı. Bu araba dedi iyiymiş dedi. Diğerleri gibi değil bu dedi.
Bunu beğendi yani.
<laughs> Bunu beğendi.
Ön yargısını arabayı bir sefer kullanması kırmış oldu ön yargıyı.
Hoş. Kullanınca kırdı. Babam şeydir, emekli motor ustası.
Hı hı.
Hani orijinal arabaları o da sever. Bunu da böyle ben orijinal, tamamen orijinal yaptığımı görünce içine sindi. Şimdi arada alıp kullanıyor. Hatta geçen gün sanayiye gönderdim. Rot balans ayarı yaptırması için.
Hı hı.
Rotçuya girmiş. Rotçudaki çocuklar hemen toplamış. Amca kaç yıldır sende bu falan filan. <laughs> Hani eskiden beri onda sanmışlar. Orijinal olunca.
Amcamın hoşuna gitmiştir herhalde bu durum.
Ya, <laughs> gülerek anlatıyordu.
<laughs> O ilgiyi görmek. Aldığın arkadaş nasıl kıydı da sattı bunu sana? Onun nasıl olduğu macera mesela?
O çok değişik bir olay. Hiç kafamızda öyle bir şey yoktu. Ben bu arabayı istiyordum zaten.
Ha bu arada aracın eski sahibi kamera arkasında <laughs> bizi izliyor.
Aracın eski sahibini güzel bir kandırdık. <laughs> Bir an gaza geldi. Ama ben hiçbir şey yapmadım. Şimdi kalbimde bu araba vardı.
Hı hı.
Arkadaş benden 9 ay önce bu arabayı aldı. Bir arkadaştan aldı getirdi, biniyordu. Çok da binmedi. Onun başka BMW'si vesaire arabaları da var. Polo'su vesaire. Çok kullanmıyordu. Garaja çekti. Deyim yerindeyse cidden samanlıktaydı araba. Eskiden samanlık olarak kullanılan bir yerdeydi.
Şu anda da zaten <laughs> arabayı almış olduğumuz köyde çekimleri yapıyoruz.
Şu an orayı da çekeriz istersen. Arabanın durduğu yeri de samanlığı da.
Samanlığı da çekelim gösteririm. Nereden çıkardık arabayı?
Orada yatıyordu araba. İlk aldığımdan beri içimde şeydi bu. Hani yanına gelip kullanıyordum. Videolar çekiniyordum arabayla.
Hı hı.
İçimde uhdeydi. Çok hoşuma giden bir arabaydı. Orijinal olduğu için başta belirttiğim gibi hani tamponları orijinal, M'e çevrilmemiş güzel bir araba.
Evet.
Sonra bir gün ben Golf'e bir sıkıntısı vardı. Sanayideydim. Eski sahibi beni aradı. İşte abi ne yapıyorsun diye. Dedim böyle böyle sanayideyim, canım sıkkın biraz, arabaya moralim bozuldu. Dedi akşam buluşalım. Batıkent'te buluştuk bununla. O da benim arabayı istiyordu. Dedi ki bu arabayı bana sat.
Kabrio Golf 3'ü. O da şu an solda.
Aynen, Cabrio Golf 3'ü. <laughs>
<laughs> Onu şu an gösteremiyoruz.
Onu istiyordu. Dedim satmam. Şu an dedim bak arabaya karşı sinirli olduğumu biliyorsun. Bu sinirimi kullanma. Faydalandı benden. <laughs> Faydalandım diyor zaten orada.
Yani senin zaafını yakalamış bence.
Açığımı yakaladı diyelim.
Açığını yakaladı. Orada seni yakaladı. <laughs>
Sonra şöyle yürüdü. Açığı yakaladı. Oradan bir yol buldu. Dedi ki takas edelim. Aynı şekilde bir tane orijinal şey var. O M52 97 olması lazım o araba. 4 kapısı var.
Evet.
98 model.
98 değil mi?
Hemen dış ses düzeltiyor bizi.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
<laughs> 98 model gri renkte bir tane var. O da çok orijinal bir araba. Değişensiz güzel bir araba. Onunla takas edelim dedi. Dedim yok ben istemem. Çünkü hayatım boyunca neredeyse 4 kapı arabam olmadı denecek kadar az oldu.
UPL'yi vereyim dedi.
O ara senin de ampul yandı herhalde.
Şöyle bir durdum. Elini uzattı. Durdum şöyle bir. Ondan sonra ben de elimi uzattım. Ama ne oldu da anlamadım. Elim gitti. El sıkıştık. Ondan sonra ben hala şeydeyim ama. Şimdi öbür arabada hani bunu seviyorum ama diğerinde ne kadar emeğim var. Hani sen de çok yakinen biliyorsun.
Evet.
Diğer arabayı ben iki defa topladım. Bir hani air'li haliyle modifiye olarak topladım. Fuarlara çıktı işte 4-5 tane fuara çıktı. Ondan sonra bir de modifiyeden sıkıldım artık. Modifiye istemiyordum. Bir de fabrikasyon haliyle fabrika verilerine göre tamamen topladım. İkinci topladığımda beni çok yordu zaten. Çünkü bütün parçaları Almanya'dan geldi. Burada parçası yoktu.
Hı hı. Kabrio zaten yok.
Gümrük vesaire. Bir de pandemi süreci işte onda da onun tam o zaman başlamıştı. Pandemi süreci başladı. Arabaya Şubat'ta revizyona başladık onda. Haziran'ın sonlarına doğru anca çıkartabildik arabayı. Zaten çıkarttıktan 2 ay sonra falan 2 ay, 2, 3 ay, 2 ay ya da 3 ay kullandım arabayı. Sonra bir olay oldu. Polya bilyesi falan da almıştı. Sinirliydim arabaya karşı. İlbey sağ olsun.
Bu siniri kullanarak aracı almış.
Oradan faydalandı.
<laughs> Şu an gülüyor.
Bunu bana verdi.
<laughs>
O şekilde aldık.
Güle güle kullan. Allah kaza bela vermesin. Bir çocukluk hayalini gerçekleştirmişsin.
Cümlemizi inşallah. Çocukluk hayalimi gerçekleşmiş olsun.
İnsan böyle hayalleri gerçekleştirdiği zaman bence onun kullandığında aldığı haz sıfır bir arabayı kullandığında aldığı hazdan farklı olarak düşünüyorum ben.
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Bu arada montlarımızı giydik. Açık alandayız.
Biraz da üşüdük.
Biraz soğuk.
Ankara ayazı malum.
Evet. Ve Ahmet'in bahsetmiş <laughs> olduğu Golfçü arkaya çektik.
Şuraya da
Yaşlarımız ilerliyor. 18-20 yaşlarımızdaki heyecanlar artık yavaş yavaş gidiyor.
kesinlikle.
Şu andaki düşüncen, yani araca bindiğindeki kafa yapın nasıl? Ne istiyorsun yani şu an bir araçta?
Şu anda araca bindiğimde kasislerden rahat geçebileyim.
Birinci nokta.
Eskiden sürtmüyorsa sıkıntı derdik. Şimdi <laughs> sürtüyorsa sıkıntıya döndü.
Yan geçmeler, kasislerden.
Yan geçmeler falan yordu. Ya zaten son raddelerinde mesela siz toplanıyordunuz.
Hı hı.
Arıyordunuz gel diye. Sırf arabayı sürmemek için, işkence çekmemek için gelmiyordum. O dereceydi.
Biliyorum.
Şu an mükemmel oldu. İşte arabam yüksek, istediğim gibi gidebiliyorum.
Ve istediğin yere gidebiliyorsun.
Bir de beni en çok bıktıran artık uygulamalar. Modifiyeye karşı inanılmaz bir uygulama var son senelerde.
Biz videoları Ankara'da çekiyoruz. Aracımız 34 plaka ama Ankara'da çekiyoruz ve denetim ciddi oranda yüksek.
Ankara'da ciddi bir denetim var. Hani en ufak modifiyeden men edebiliyorlar arabaları.
Ceza var mı bununla alakalı?
Var. <laughs>
Men olmuşluğu var mı aracınla beraber?
O da var.
Var değil mi?
Şu araçta <laughs> bir defa
Bütün maceraları <laughs> solunda Ahmet'in. Ama yola da BMW ile devam ediyor.
o arabada bir men yedim.
Yolumuza bununla devam ediyoruz. Evet.
Buna bu şekilde ne kadar süre binmeyi düşünüyorsun? Yani aklında herhangi bir zaman ya da bir şey var mı?
Şu anda hiç düşünmedim işin açığı. Hani ne kadar binerim, nasıl. Şu anda tamamen keyfini sürüyorum.
Hı hı.
Kafama göre yani bir işim yok ama sırf kafama göre <laughs> canım araba sürmek istiyor diye geçen mesela çıktım Safranbolu'ya gittim. Ve ilk defa uzun yolda E36 kullandım. Müthiş. Gerçekten müthiş.
O 6 silindirin uzun yoldaki farkı gerçekten hayret.
6 silindiri kesinlikle hiçbir şekilde yormuyor ve tam bir uzun yol arabası. Mükemmel.
6 silindir bir araç. 2000 motor.
24 valf.
24 var. M50 B20.
Evet.
Çok mu yakar, az mı yakar? İnsanların büyük motora karşı bir sıkıntı var.
Malum konuya geldik.
<laughs>
<laughs> Derler ya aslanı besliyorsan <laughs> yediğine karışmayacaksın diye. Çok yakıyor.
Yakıyor diyorsun.
Yakıyor.
Kullanıma göre değişiyor mu yoksa standartta mı?
Ya LPG'liler o kadar yakmıyor ama bu benzinli. Kıyıp da LPG takmıyoruz biz de.
Hı hı.
Takmayız da. Şu anda ciddi bir rakamlar yakıyor. Şehir içi normal kullanımda yaklaşık 95 kuruş 1 lira civarında yakıyor. Zaten basarsam eğer yüksek devirde kullanırsam uçuyor. 12.5 gösteriyordu galiba en son bakmıştık içeride.
Evet, en son baktığımızda 12.5.
100 kilometrede 12.5.
34.5'i gördüm. Fotoğrafı var.
Güzel.
Yakın.
Anlık tüketim de miydi bu?
Evet abi.
Eski sahibi 34.5 görmüş anlık tüketimde. Nasıl kullanıyordun acaba?
Abi Eskişehir'e gittim.
Merak ettim şu an.
Eskişehir'e de hiç tapa gaz gittim yani. Hiç gazdan ayağımı çekmedim. O şekilde gittim geldim. 34.5 kilometreyi 100 kilometrede 34.5 litreyi gördüm.
Tabii ki ne yapıyoruz?
Fotoğrafı var. Gönderip.
Trafik kurallarına uyuyoruz. Hız limitini aşmıyoruz.
Kurallarına uyuyoruz. Arkadaşım gibi <laughs> yapmıyoruz.
Ya bizimki ama biraz aceleydi yani. O yüzden
Ya o işin esprisi tabii. Bütün kurallara riayet etmek zorundayız. Kurallar sonuçta bizim için.
Kesinlikle.
İnsanların hayat sağlığı için. BMW aşk 3 harfli mi senin için?
Aşk. Üç harfli evet.
benimle mahkeme var mı?
<laughs> Evliliği boşatır ya bu BMW hastalığı. Golf de aynı şekildeydi ama BMW hastalığı evliliği boşatır cidden.
Hı hı. O derece.
Çünkü duramıyorsun. Sürekli bir şeyler yapıyorsun. Hani hiçbir şey yapmasan aşağı iniyorsun. Koltukların aralarını siliyorsun. Göğsünü parlatıyorsun. Bir şeyler yapıyorsun.
Arabanla bildiğin aşk yaşıyorsun Ahmet sen.
Kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle.
Tedavisi var mı? Tedavisi burada diyorsun.
Tedavisi burada yatıyor. Sahibi olmak. Allah herkese gönlündeki arabayı nasip eder inşallah.
<laughs> Amin inşallah. Şu an karşına iki araç koyuyorlar. Birisi 0 kilometre, birisi BMW
36.
36.
Ya bu soruna şöyle cevap vereyim. Hani sıfır araçları hiç sevmedim zaten hayatım boyunca.
Ruhu mu yok diyorsun araçlar?
Ruhu yok. Yani hiçbir zaman sıfır araç sevmedim ben.
Bundan sonra da binersem zaten en yüksek bineceğim araba zaten BMW'nin E46'dan sonra ruhunun öldüğünü de düşünüyorum. Hani bundan sonra bir binersem 46'ya binerim.
Turboya geçtikten sonra mı, atmosferik motorlar bittikten sonra mı düşünüyorsun?
Yani alt silindirden 4'e geçti.
Çünkü benim de düşüncem o yönde çünkü.
Ya şimdi bana muhtemelen kızanlar olacaktır ama 46'dan sonrasını kullandığım zaman bana böyle sanki arkadan çekişli bir Corolla kullanıyormuşum, Toyota kullanıyormuşum hissi vermeye başladı.
Ama tüketim çağına geçtik. Tüm markalar artık hızlı değişen kasalar üretiyor. O 90'lı yılların o ruhu olan araçların bu GTI'lar, M3'ler, 320'ler, bunun gibi araçlar. Yani o ruh şu an yakalanmıyor diye ben de düşünüyorum. Çünkü kullanıcıyla aracın arasındaki bağ artık gittikçe kopmaya başlıyor.
Ya kesinlikle.
Sürekli elektronik üniteler, sizin yerinize karar veren bir araç var altınızda. Şoförlüğü biraz da geri plana düşürüyor.
İrade senden biraz arabaya geçmiş gibi oluyor. Şimdi mesela bu arabayı kullandığın zaman hani bu da beyinli bir araç ama sonuç olarak eski arabada şu çok hoş bir şey.
Değil mi?
Mesela ben bu arabayı kullanıyorum. Bir yerinden ses geliyor. O sesin nereden geldiğini biliyorum. Neden geldiğini biliyorum. Nasıl çözeceğini biliyorum.
Çözümünün nasıl bulacağını biliyorsun.
Hani bir şey yaptığım zaman arabamın nasıl reaksiyon vereceğini biliyorum. Ama yeni arabada tamamen elektronik arabalarda bir şey oluyor. Bir arıza lambası yanıyor vesaire.
Hiçbir şeye dokunamıyorsun.
Dokunamıyorsun. Direkt servis.
Ve artık o kadar elektronik kontrol üniteleri var ki parçaların tamiri yerine direkt birebir değişimine gidiyor işler. Ama bu araçlarda biraz araçlardan anlayabiliyorsanız da elinizden geliyorsa sorunu kendiniz de çözüp aracınızı idame ettirebiliyorsunuz.
Aynen. İşte bizim ama bunlarda şöyle sıkıntımız olmaya başladı artık. Yedek parçası kalmıyor.
Zorluk yaşıyor musun bulmakta?
Bulmakta zorluk yaşadım. Mesela aldığımda ön sinyalleri depo marka füme sinyaller vardı. Ben orijinale çevireceğim için işte orijinal sinyallerini aradım. Orijinal sinyallerin sıfırı yok. Ya çok ucuz rakamlara depo markanın sinyalleri var. Ama tabii yan sanayi.
Yan sanayi var.
Yan sanayi arabamda kullanmam. Hurdacılara gidiyorsun mecbur. Sıfır olmadığı için.
Kara borsaya düşüyor.
Kara borsaya düşüyor.
Onlar da artık kıymetini biliyor parçanın.
Ara tara. Bir gün sırf bir günümü ona ayırdım. İşten izin aldım Cuma günü. Ankara Yıldız Sanayi var. Bilen bilir.
Bilen bilir.
<laughs> Yıldız Sanayi'de ne kadar BMW'ci varsa altının üstüne getirdim.
Gez gez bitmiyor.
Sağa buldum. Sağ Letgo'dan bulmuştum. Sol sinyali bulamadım. İşte sırf sol sinyal bulmak için bütün bir günümü harcadım. Akşam saat 4'te bir tane buldum. Bir de parçacılarda şöyle bir şey var. Mesela sen BMW logolu özel bir parça olarak arıyorsun ya. Sen gel bakayım diyor.
Özellikle orjinal diye arıyorsan
Orijinal diye arıyorsun. Sen gel bakayım diyor. Parçam burada gel bir diyor.
onlar da biliyor yani malın kıymetini.
Bu da güzel bir arkadaşlar pazarlık yapacaksınız.
<laughs> Değil mi?
Pazarlık şart. Yoksa alamazsınız yani. Kendi adıma söyleyeyim. Belki siz alırsınız da <laughs> ben alamam. Çünkü öyle büyük bütçeleri olan bir insan değilim.
Kendi bütçenle aracını idame ettirmeye çalışıyorsun.
Aynen öyle.
Güle güle kullan.
Teşekkür ediyorum.
Allah kaza vermesin.
Cümlemiz inşallah.
İnşallah herkes istediği aracı Ahmet gibi kavuşur. Hayallerini gerçekleştirir. Evet Ahmet, diyecek başka şeylerin var mıdır bununla alakalı?
Ne diyebilirim? İşte Allah herkesin gönlüne göre versin. Kimseyi gördüğünden geri bırakmasın.
Değil mi?
Çok şükür. Hani çok büyük bir hayalim yoktu benim.
Çok güzel bir dua ettim, bence yeterli. <laughs>
Çok büyük bir hayalim yoktu işte. E36 ulaşılmayacak bir şey değildi. Ona da ulaştık çok şükür.
Ama senin amacın orijinal bir arabaya ulaşmaktı.
Orijinal bir arabaydı.
Onu da bulmuşsun.
Aynen.
Efendim bugünlük bizden bu kadar. Teşekkür ediyoruz Ahmet'e. Bizi kırmadı, aracını getirdi. Ve sizler için de bir video hazırladık.
Rica ederim.
Turbo Tuning TV'den herkese iyi günler, iyi akşamlar. Her ne zaman bizi izliyorsanız. Klasik olacak. Yani bunu söylemekten de hoşlanmıyorum ama kanalımıza abone olup bize destek vermenizi sizden isteyeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.